İyi akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu anda Türkiye'nin ilk ve tek çocuk haber bülteni olan Haberin Olsun T R T Çocuk ekranında başladı. Bugün yirmi üç Ocak Perşembe akşamı, ben Burak Sezen, işte ilk haberimiz. Arkadaşlar, ilk haberimiz için sizleri Bilecik'e götürmek istiyoruz. Bilecik'te üniversiteli gençler anaokulları için eğitsel araç gereçler tasarladı. Anaokulu öğrencilerinin gelişimine katkı sağlamak amacıyla hazırlanan gereçler çocuklarla buluştu. T R T Çocuk'ta Haberin Olsun başladı.
Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü öğrencileri anaokullarına yönelik eğitsel oyunlar tasarladı. Üniversiteli gençler matematik ve sanatsal oyunlara yönelik tasarımlarını anaokulu öğrencileriyle buluşturdu. Profesör Doktor Azmi Özcan Kütüphanesi'nde düzenlenen etkinliğe anaokullarından üç yüz elli çocuk katıldı. Çocuklar karton, ip, yapıştırıcı ve boya gibi malzemelerle üretilen yüzden fazla materyali deneyimledi.
Oyunlarımız sekiz temel alandan oluşuyor. Eğitsel oyunlar, matematiğe dayalı oyunlar, sanat oyunları, fen oyunları gibi.
Menü aşağıdan yukarı doğru. Ana sa sesli A, menü daral. Canlı T V. Menü aşağıdan yukarı doğru. Kenli T K yüzde sıfır. Kanal D canlı iz yüzde sıfır. Yüzde sıfır. İlerleme çubuğu. Kanal D can.
Amerika'ya girmek için randevusu olan göçmenler sınırda dakikalarca bekledi.
on dokuz elli dört, sis.
Ancak Trump'ın talimatıyla randevular iptal edildi.
üç dakika bir saniye.
Sınırı geçemeyen Meksikalı göçmenler gözyaşlarına boğuldu.
Merhamet etsin ve geçmemize izin versin, bize destek versin çünkü altı aydır acı çekiyoruz.
Sınırda bekleyen göçmenlerin akıbeti henüz belli değil. Açılışıyla tartışma yaratan iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında sporculara verilen madalyalar kısa sürede paslandı. Yüzlerce sporcu Olimpiyat Komitesi'nden paslı madalyalarının değiştirilmesini talep etti. Madalyaların kısa sürede bu hale gelmesi kamuoyunda da tepkiye yol açtı. Sporculara sosyal medyadan destek yağdı.
üç dakika elli yedi saniye. on dokuz elli beş.
Uluslararası Olimpiyat Komitesi ise yüzden fazla sporcunun iade talebini kabul etti. Madalyalarında kullanılan malzemedeki bir teknik arıza nedeniyle hasar gördüğü belirlendi.
The trial of the century.
They believe Arthur Fleck to be. Well, he's not.
Saw you.
Yılın en kötü filmlerinin seçildiği Altın Ahududu ödüllerinde adaylar açıklandı. Eleştirilerin odağı olan Joker'in devam filmi adaylıklarda başı çekti.
dört dakika otuz dokuz.
You're Joker.